Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Among Us oynayacağız. Bayağıdır sadece Minecraft geliyor dedim. Bir Among Us gelsin, bir farklı bir içerik. Another content. Öyle olunca havalı olduğumu sanmıyorum. <clears throat> Red 5. olalım. Beyaz bana salsana. Ne yapacağım ki? Tamam. Başka. Açacak herhalde, bak birileri geliyor. La video. Bu oyunu arkaya alsam acaba bug'a girer mi? La video dönüyormuş. Ben körüm. Şuradan da çek şuraya. Heh, tamam. Bir aksaklık gibi bir şey oldu. Az önce. Olsun, videoya renk katar. Türk var mı? Hemen yazalım. Evet. Var. Girelim. Şu adamın gözlüğe baksana. Çok garip. HN yazıyor. Oyun başladı. Bakalım imposter mı olacağız, crewmate mi? <clears throat> Crewmate olursak rolümüz ne çıkacak? Ah be, crewmate çıktım. Tamam, engineer'ım çok güzel. Siz de gördünüz. Ben bu benzin görevini yaparken hep oluyorum. Total task completed. Da. Bu kadar az görev mi? <laughs> Dur. Red. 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 I see. Gözümün önünde yaptı. Muhammed. O üç kişiyi bulacağım lan. Whee!
Biraz fazla apaçık belli. Dur, buradan gidilmiyor. Ben bu maplerde vent kullanmayı pek tercih etmem. Bak kalk, ölüyor bütün. Bari bir tane görev yapayım. Ah! Ya bu kadar da sık olmazsın ya. Bu kadar da sık olmasın ya. Arkadaşlar ya, gördünüz değil mi ya? Ya arkadaşlar ya, Among Us videosu izlenir büyük ihtimal. Çünkü dolu dolu. Her zaman bir şeyler oluyor. Bazı anlar dışında. Birisi izler, like atır, abone olur. Tam böyle böyle yayılır video. Ama siz ne yapıyorsunuz? İzlemiyorsunuz bile. Direkt shark. Bu HN'ye gözlüklü herifler çok kötü insanlar oluyor. Onu bir önceki <laughs> maçta anladık ve çok... Aa tamam, eğimimi izleyin. Gördünüz değil mi? Shield. Allah belanı. Artık neredeyse kamuflesiniz. Hiç kamufle değilsiniz. Kamufle. Bak, kamufle gibisiniz. En önemli tuşu kapatıyorsunuz şu an. Yanlışlıkla size basabilirim. Ortaya yani direkt koyamam. Burası olabilir. Kim diyorlarmış? Blue and red diyor. Blue ve red açık salaklar diyor.
Ne ki atılmış. Blue derken o Blue. O Blue'dan büyük ihtimal bahsetmiyordu ama. Kameralar gizli. Ben dememiş miydim arkadaşlar? Ben demiştim ve şimdi daha eğlenceli olacağına inandığım bir şey yapıyorum. Hide and Seek oynuyoruz. Siz gidip saklanmayın ha. Siz gidip saklanmayın ha. Siz gidip saklanmayın. Çünkü biz saklanacağız ve saklandıracağız. Linus Pro kim ya? Senden daha yakışıklı altındaki robot. Pardon. Pardon. Yani en son bence buraya bakar. Köşeyi göremeyebilir. Tamam, ben admin değil. Benim CO2'ye varmam lazım. Görüşürüz beta. Ya. Bari yeseydin ya. Hayvan herif ya. Direkt yakmış ya. Bu sırada onlar CO2'de ne yapıyor acaba? CO2'de oğlum 2 kişi. Kişi burada rahat. Millet nerede lan?
Ve CO2 orada. Burası mı CO2? Yok, burası Communications. Bu arada bu map'in O2'si çok garip bir yer. Baksana ağaç var. Enes Batur'un çarptığı ağaca benziyor. Onun dediği gibi ağaç. Köklerini her köklerini her köke salmış. Start baby, start. Başlayalım hadi. 10 dakikada. 2 dakikaya geliyorsun düşünsene böyle sıkılıp. Bir anda izlediği YouTuber yeah baby, yeah start demeye başlıyor. Çok garip olur bence. Yeah baby, yeah start. Buraya alanlar için bir tane daha dedim. Ve bir tane daha diyeceğim. Yeah baby, yeah. VAU 89 adresini bulacağım. Dikkatli ol. Bir de bu Hide and Seek'e benzer bir tane daha mod var. O daha garip. Ama ya gözüküyor burada. Ben ölmüşüm ventin üstünde. Tam böyle zıplamışım ama o da beni tutmuş diye. Allah'ım ya. Videonun %100'ü bu anamende geçecek bu arada. Burada görüşürüz yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir maç daha başladı. Dur. Maçı da yapalım. Orada kanal üyeliği açılış şaka yaptım. Size bir abone falan onu da açılsın. Ay şey oğlum. Bir de şunu göstereyim. Yeni oyuncaklar için. Oyunumuzun ismi Among Us. Böyle dönüşüyor. Hide and Seek. Ama sadece Hide and Seek dediği yanında imposter oluyor. Phantom'da yorum dönüşmek istediği kişiye dönüşüyor. Gel lan buraya. <laughs> Gel lan artık buraya. Sen de içine giriyorsun, öyle öldürüyorsun.
Bak. Eş. Tamam. Ben hızımdan öldüremiyorum ki bunları. Kamerada bu kadar rahat olmamalılar bence. Buradan kaçacak. Zihne bak. Müzik çok güzel bu arada. Bu şizofren herhalde. Sanırım sadece şu şunda. Nasıl? Nasıl? Daha fazla hızlandım, daha kötü oldu. Bak ne kadar köşede. Gel buraya. Aldım size. Hepsi burada. Hepsi burada. Bu otizmli eşeği öldürmemiş miydim ben? Aç kapıyı. Aç kapıyı öldürdüm. Bunu da aç. Ben kaçmış bir hepsi. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hızdan herkes kaçıyor ki abi, yakalayamıyorum. Hızdan yakalayamıyorum. Benim bu alandan çıkmam lazım. Müzik bitti. Aldım. Gördüm de neredesin?
İçeridesin. Burada içeridesin. Çık artık ortaya. Ortaya çık. Herkes senin çok çirkin olduğunu biliyor. Yenemedik bir kişiyle. Hızından dolayı. Yani o azlığı siz olsaydınız bitirebilir miydiniz arkadaşlar? Bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.